Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim sürecindeyiz. Biz Ecevit ve arkadaşlarının kadro hareketinin genç dinamik kadrolarla örnek alınması gerektiğini düşünüyoruz. Her şeyin başının ve sonunun örgüt olduğunu hatırlamak durumundayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı ve Genel Başkan Adayı Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanlığı önünde partililere ve vatandaşlara seslendi. Özgür Özel, Uşak İl Başkanlığı önünde toplanan kalabalığa hitaben yaptığı konuşmada partisinin ve ülkesinin geleceği için değişim mesajları verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde gözünüzün önünde büyümüş, buralara gelmiş, hep sizin desteğinizi hissetmiş, hep sizinle el ele, kol kola, gönül gönüle olmuş bir evladınız olarak bir yola çıktık, yürüyoruz. Yol verirseniz hep beraber iktidara gidiyoruz. İktidara gidiyoruz.
Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu dönemdeki zorluklara ve değişim ihtiyacına değinerek CHP'nin köklü değerlerini koruyarak daha etkin, daha birleştirici bir şekilde hizmet etmeyi hedeflediklerini ifade etti.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim sürecindeyiz. Partinin gençleşmesini, yenilenmesini, siyaset yapış biçiminin tepeden tırnağa değişmesini savunuyoruz. Bunun sebebi Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli seçiminde bütün gayretlerimize rağmen, adayımızın ve bizlerin gayretlerine rağmen istediğimiz sonucu alamadık ve bundan sonraki süreçte son 4 seçimdir %52'ye 48'lik iktidar lehine olan iktidar muhalefet dengesini ne yaptıysak değiştiremedik. Ortak çatı adayla değiştiremedik. Her partinin kendi en güçlü adayıyla girdiği seçimde değiştiremedik. Referandumda değiştiremedik. Burada ittifakın tek adayı olması hasebiyle Sayın Genel Başkanımıza verilen çok geniş bir destek vardı ama 52'ye 48'i değiştiremedik. Cumhuriyet Halk Partisi de her 4 seçmenden birinin oyunu alır durumda. Biz oy alamadığımız 3 seçmenle meşgul olmak, oy alamadığımız %75'le meşgul olmak, başımızın üzerindeki cam tavanı tuzla buz etmek, %25'lik cam tavandan kurtulmak, büyümek, gelişmek ve geliştirmek durumundayız. Bunun için sadece genel başkanı değiştirmek tabii ki bir değişimdir ama genel başkanın şahsına da emeğine de haksızlık olur. Sadece kadroları değiştirmek esas sorunu görmezden gelmek olur. Sadece tüzük değiştirmek cambaza bak bizi görme demek olur. Ama her şeyi birden değiştirmek, tepeden tırnağa değiştirmek ve siyaseti okuyuş ve yapış biçimimizi değiştirmek üzere yola çıktık.
Özgür Özel daha sonra basın mensuplarına yaptığı konuşmada Türkiye'nin büyük liderlerinden biri olan Bülent Ecevit'in izlediği yoldan devam etme arzusunu vurguladı. Özel, Ecevit'in öncülüğünde gerçekleşen politikaların ülkenin kalkınmasında ve demokratikleşmesinde önemli bir rol oynadığını belirtti.
Biz Ecevit ve arkadaşlarının kadro hareketinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç dinamik kadrolarla örnek alınması gerektiğini düşünüyoruz.
Biz Ecevit'in Akgünlere diye yola çıktığı ortanın solu hareketinin siyaseti dünyadaki esen rüzgarları, Türkiye'de esen rüzgarları doğru analiz eden, partiyi doğru konumlandıran ve partinin yelkenlerini doğru zamanda doldurmayı başaran öngörüsünü, ferasetini mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet'in 100. yılında müspet bir şekilde tekrar etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve korkmadan, yılmadan, cesaretle, efendim ne derler, efendim biz bunu yaparsak oyuna mı geliriz diyerek sürekli bir adım geriye giden, adeta iktidar partisinin muhalefet partisine muhalefet ettiği bir anlayışla yanlış anlaşılmamak için suskun kalınan noktalarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin var gücüyle iktidarın ensesinde ona nefes aldırmadan ve bu partiyi ve ülkeyi var eden değerleri savunmaktan bir adım geri durmadan çalışmamız gerektiğini düşünüyoruz. Laiklik bizim en temel savunacağımız, en sonuna kadar arkasında duracağımız, bu ülkeyi var eden ve bu ülkedeki herkesin inanç özgürlüğünü de savunan, istediği gibi yaşayabilmesini savunan en temel mihenk taşlarından bir tanesidir. Efendim seçmenin çok büyük bir kısmı sağ partilere oy veriyor diye sağdan gelen danışmanlarla, sağ partilerden yapılan transferlerle, yapılan ittifaktan dolayı sağın diline mahkum olarak kendi dilimizi, kendi tabanımızı bir ihmal eden süreçleri artık bir kenara bırakmak durumundayız. Son sözüm şudur. Her şeyin başının ve sonunun örgüt olduğunu hatırlamak durumundayız.
Çocuğu, halkın içinden biri Sayın Özgür Özel.